Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi oynayacağız? Arkadaşlar yeni bir oyuna başladık. Bu oyunda Dan The Man. Gerçekten çok güzel bir oyun kendisi. Yani mükemmel bir oyun. Ben bu oyunu zaten oynamıştım yani küçükken. Gerçekten çok güzel bir oyun. Şimdi bu oyunu e, hikayesini anlatalım. Bu oyunun hikayesi bir tane köy var ve bu köye saldıran böyle benim gördüğüm güvenlik gibi böyle kötü insanlar falan var. Biz işte, işte onları falan öldürüp hikayemize devam ediyoruz. Bu oyun gerçekten çok güzel. Çok da eğlenceli. Bir de karikatürlü, gerçekten çok güzel. Hemen şöyle buraları öldürüp geçelim. Şuradaki elmayı alamıyoruz. Canımız varmış. Bu kaydetme noktaları da arkadaşlar ölürseniz oradan başlıyorsunuz. Burada iki tane güvenlik var şu an. Çok pis. Çok güçlüler galiba. Şöyle vuralım. Sen kimsin bana sataşıyorsun? Şöyle şu taraftan. Bir tanesini öldürdük şu an. İkincisini de öldürdük arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bakalım. Bu arada bu oyunun serileri de gelecek arkadaşlar. Şuradan şöyle toplayayım. Sizinle oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten iyi bir oyun. Gizli alana girdik şu an. Bunlar da işte bizim yan karakterlerimiz. Böyle arkadaşlarımız falan. Şimdi buraya geldik. Oo. Burası boss yeri arkadaşlar. Evet. Şimdi öldürmemiz lazım. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gidelim gidelim. Ve ilk bölümümüzü geçtik. Köylüler nerede diyor. O tarafa doğru gidiyorlar. Ve biz de gidiyoruz. Giriş bir tamamlandı arkadaşlar. Bu oyun hikayesi de çok güzel. Şimdi isterseniz hemen ikinci oyunumuza geçelim. Yani ikinci bölüme geçelim. Hemen arkadaşlar şu şekilde.
Evet arkadaşlar geldim. Hemen devam ete basalım bir. Şöyle hemen öbür bölümümüze geçelim. Gördüğünüz gibi. Burada böyle yerler falan var. Boss savaşları da var. Gerçekten güzel bir oyun. Şimdi yerler bize bakalım kutudan ne çıkacak. yedi yüz elli altın çıktı arkadaşlar. Bu altınlarla da oyunda iksir veya böyle işte güçler alabiliyorsunuz. Şimdi buradan hemen ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümün kilidi açıldı. Arkadaşlar hemen buna geçelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Ve bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Hemen ikinci bölüme geçtik. Şöyle şu an köylüler kaçıyor şu an arkadaşlar. Ve burada bizim köyümüzün bizim köyümüzün savaşçısı kötü adamları öldürdü. Şu an buralarda bir savaş oluyor. Evet. Arkadaşlar gerçekten bunlar da bu arada çok tehlikeli şeyler. Onun için tam öldürdük şu an. Şöyle gidelim hemen. Şunlardan toplayalım. Ama onu da öldürdük. Hemen kaydetimizi alalım. Oo. Bu çok pis. Bir tane silah aldık arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Bunu da öldürdük. Burada bir tane adam var. Onu öldürdük. Onu da öldürdük arkadaşlar. Hemen şu taraftan şuraya zıplayalım. Bir gizli yeri alalım. Şunları alamıyoruz. Şu an şuradan aşağı inelim. Şuradan zıplayarak geçelim bakalım arkadaşlar, geçtim. Burada gördüğünüz gibi dükkan. Gördüğünüz gibi şimdi dükkana girip size diyelim bakın. Gördüğünüz gibi bir tane silah aldım paramla. Oo. İki tanesini öldüm. Terbiyesiz. Sen ne yapıyorsun bakayım? Terbiyesiz. Şu alttakileri de arkadaşlar. Bunları öldürdük. Şuradaki paraları da alalım ve gidelim. Hemen. Ve bir tane burada güvenlikçi var. Çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey işlemiyor. <clears throat> Arkadaşlar orada adam var, hemen buradan kaç dedi bize. Ve giriş ikide tamamlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunun devamını merak ediyorsunuz, yorumları yazın ve eğer bu, bu oyunun videolarını gelmesini istiyorsanız da e, yorumlara ve yorumlara yazıp kanalıma abone olup like, atma, like atmanız yeterli arkadaşlar. Bay bay.